Merhabalar, yirmi üç Eylül iki bin yirmi bir tarihinde meydana gelecek olan Venüs-Uranüs karşıtlığından bahsedeceğim. Ve çok kısaca yükselen burçlara göre etkilerinden bahsediyor olacağım sizlere bugün. Önemli bir etkileşim, fırsat bulmuşken paylaşmak istedim. Özellikle ikili ilişkiler, evlilikler, ortaklıklar, maddi durumlar, ekonomik durumlar ön planda olacak. Biraz bu alanlarda sürprizler, çok da hoşumuza gitmeyecek ani gelişmeler söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu tarihlerde özellikle yapacağımız girişimlerde ani ve dürtüsel tavırlar takınmamaya dikkatli olmalıyız. Bunun yanı sıra alışverişlerimizde aynı zamanda yapacağımız harcamalarda biraz daha temkinli olmamız gerekebilir. İlişkiler adına da daha özgürlükçü bir yaklaşımın benimseneceği, dolayısıyla en ufacık bir baskının, en ufacık bir sıkıntının daha büyük tepkilerle cereyan edeceği bir sürece giriş yapıyoruz. Tabii ki balık dolunayını deneyimledik yirmi bir Eylül tarihinde. Bu dolunay enerjisi etkisi altında olacağımız için de aslında biraz kafamız karışık olabilir. Çünkü dolunayın Neptün'le kavuşumu söz konusuydu. Ancak Plüto'dan güzel bir destek aldığını da ifade etmiştik. Kafamız karışık olsa da önümüzdeki süreçlerde daha net bir şekilde ilerleyebiliyoruz. Ne istediğimizi az buçuk biliyoruz. Artık bazı konularda eyvallahımız yok diyebiliriz. E, tabii burada e, bu adımları atarken bizler biraz daha artık bu yaz aylarının kasvetli enerjisinden kurtulmak adına hayatımızda net ve somut bir takım şeyler istiyoruz. E, bunu yaparken de bazen e, elimizdekileri kaybetme riskiyle de karşı karşıya kalabiliriz. Yani bunun dozunu ayarlayamayabiliriz veya yanlış kanallara bu enerjiyi yansıtabiliriz. Venüs-Uranüs karşıtlığı da bu riski gösteren açılardan birisi açıkçası. Biliyorsunuz Venüs Akrep Burcu'nda bir müddettir. E, ve Venüs e, Akrep Burcu'na zararlı olarak çalışıyor arkadaşlar. Özellikle ekonomik anlamda Venüs'ün Akrep Burcu'ndan geçişi bizleri biraz zorlayacak. Borçlar, vergiler, e, krizler, e, ekstra külfetler ortaya çıkabilir bu süreç itibariyle. Aynı zamanda bir yerlerden paralar bekliyorsak, kazançlar bekliyorsak, birilerinden destek bekliyorsak bu destekleri de göremeyebiliriz e, bu süreç itibariyle. Ve ikili ilişkilerde daha kuşkucu, daha şüpheci, e, daha saplantılı bir ruh haline büründüğümüz e, süreci de işaret etmekte Venüs'ün Akrep Burcu geçişi. E, hal böyleyken Uranüs de tam karşıdan Boğa Burcu'ndan e, bazı şeylerden artık kurtulmak, sıyrılmak, özgürleşmek isteği içerisindeyken e, ikili ilişkilerin ciddi şekilde e, sıkıntıya girebileceğini görüyoruz bu karşıtlıkla beraber. Özellikle güneşiniz, yükseleniniz veya Önemli kişisel gezegenleriniz on dört derece Akrep, on dört derece Boğa, on dört derece Aslan ve on dört derece Kova burcu civarındaysa doğrudan kare, karşıt veya kavuşum açısı aldığınızdan sizler daha sert bir şekilde bu enerjiden etkilenebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin on dört derece Kova burcunda bir Mars'ınız varsa bir T kare açı oluşur. Venüs, Mars ve Uranüs arasında ve bu ikili ilişkilerde büyük bir kaos, büyük bir patlama anlamına gelebilir. Ekonomik anlamda da sizi sıkıntıya sokacak e, ani bir durumun cereyan etmesi anlamına gelebilir. Örnek olarak verdim bunu tabii ki. E, doğum haritasını bilenler zaten bu e, okumaları rahat bir şekilde yapıyorlardır. E, doğum haritasını bilmeyenler için de zaten bizler danışmanlık veriyoruz. Evet. Venüs Akrep Burcu'nda zararlı dedik. Uranüs tam karşıdayken özellikle beklenmedik durumlar ortaya çıkabilir arkadaşlar. Bir ilişkiden aniden özgürleşme isteği çok yoğun bir şekilde bu dönemde kendisini ortaya çıkarabilir. Yani ilişkinin külfetinden, sorumluluğundan, belki karşımızdaki insan kıskanç veya baskıcıysa bu enerjiden kurtulmak için bir an evvel e, ilişkiden kurtulursam bazı şeylerden de kurtulurum, e, rahatlarım anlayışıyla e, çok dürtüsel adımlar atabiliriz. Sonradan pişman olacağımız hamleler yapabiliriz. Özgürleşmek ve ilişkiye bağlı kalmak arasında gelgitler yaşayabilir ve bunun e, saplantısı arasında, takıntısı arasında e, bir takım e, sorunlar yaşayabiliriz. Aynı zamanda e, maddi konularda kazançlarımız, ödemelerimiz dengesi arasında e, bir düzen oturtamayabiliriz ve e, burada e, aniden ortaya çıkabilecek bir borç, aniden ortaya çıkabilecek bir e, haberle beraber e, ekonomik anlamda zorlanabiliriz. E, bu süreçte özellikle dediğim gibi alışveriş noktasında dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü anilikler ortaya çıkabilir. Ekonomi piyasasında bir takım e, dengesizlikler, e, hareketlilikler olabilir. Özellikle çok soruluyor ancak çok fazla hakim olmadığım için Bitcoin gibi yatırım araçlarıyla alakalı videolar paylaşmıyorum. Önümüzdeki günlerde e, ekonomiyle alakalı da astrolojik bir takım videolar paylaşmayı düşünüyorum ara ara. Ancak e, tabii ki tam hakim olmadan asla yatırım <laughs> tavsiyesi yapmayacağım için e, böyle bir e, video paylaşımında bulunmadım. Ancak şunu söyleyebilirim ki evet, ekonomik anlamda her neye güveniyorsak bu hafta itibariyle e, çok da beklediğimiz gibi sonuçlanmayabilir. Birçoğumuz açısından e, büyük sürprizler, şanslar olabileceği gibi birçoğumuz açısından da çok güvendiğimiz yatırımların e, aniden e, hayal kırıklığı yaratması da söz konusu olabilir. Yani maddi anlamda dengesizliklerin, beklenmedik durumların ve sürprizlerin e, vuku bulabileceği bir haftadan geçeceğimizi söyleyebilmek mümkün. Özellikle bu hafta itibariyle daha temkinli olunması gerekiyor. Zaten e, Merkür Retrosu'nun da gölgeli günlerin etkisi altına girdiğimiz için e, kafamız çok karışık, karar alıp vermekte zorlanıyoruz. E, henüz yaz aylarının o sarhoşluğunu üzerimizden atabilmiş değiliz. Ekim ayı, aslında Ekim ayı burç yorumlarında bahsetmiştim. Oynatma listelerinden de dinleyebilirsiniz. Daha çok artık ayaklarımızın yere sağlam basacağı bir ay olacak ama e, Ekim ayına kadarki birkaç haftalık dönemde de Artık e, netlikten yana olmak isteyeceğimiz için ama bir taraftan da Merkür Retrosu ile beraber e, kafamızın karıştığı, geçmiş meselelerin açıldığı bir süreç olacağından e, biraz daha yolumuz var diyebilirim. Ekim ayı daha sert olsa da daha net bir ay olacaktır arkadaşlar. Bu arada e, iki bin yirmi iki yorumlarına başlayalım mı? Kısacık da olsa yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. iki bin yirmi iki şimdiden merak edenler genelde Eylül ayından itibaren iki bin yirmi iki merak edilmeye başlanıyor. Bu konuda bir hazırlığım henüz yok ama yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden başlayalım mı ufak ufak paylaşmaya iki bin yirmi ikinin genel astrolojik gündemini. Evet, şimdi bakalım on iki burcu neler bekliyor bu Venüs-Uranüs etkileşimiyle beraber. Sevgili Koç burçları, Venüs-Uranüs etkileşimi iki ve sekizinci ev aksınızda meydana geleceği için ekonomik anlamda dikkatli olmanız gerekiyor. Kazançlarınızda bir takım değişimler olabilir. Başkalarından destek görecek olsanız da kendi maddi durumunuzu ve harcamalarınızı kontrol etmeniz daha iyi olacak gibi gözüküyor. Biraz ekonomik anlamda sizi zorlayabilir bu görünüm. Güzel bir dönem olmasını dilerim. Hoşça kalın. Sevgili Boğa burçları, Venüs-Uranüs etkileşimi özellikle ikili ilişkiler alanında sizi etkiliyor olacak. Uranüs zaten bir müddettir burcunuzda sizi yapılandırmaya başladı. Çok değiştiniz, çok dönüştünüz bu süreçte. Birçok şeyden özgürleşmeye başladınız. Bu süreçte artık belki kendi kafa yapınıza uygun bir ilişki modeliyle karşı karşıya kalmak isteyebilir veya ilişkinizi uyarlamak isteyebilirsiniz. Karşı tarafın daha uyumlu olması, daha takıntılı ve saplantılı olması, sizin daha özgürlükçü olmanız, özellikle sizin karşı tarafı kırabilecek bazı adımlar atabileceğinizi de gösteriyor. Daha temkinli olun, uyumlu olmaya çalışın, dürtüsel hareket etmemeye çalışın derim. Güzel bir süreç olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Sevgili ikizler burçları, Venüs-Uranüs etkileşimi on iki ve altıncı ev aksınızda meydana gelecek. Dolayısıyla sağlık açısından dikkatli olun. Aniden bağışıklığınız düşebilir. Geçmiş meseleler ortaya çıkabilir ve bu durum biraz sizi zorlayabilir. Uykunuza çok dikkat etmeniz, beslenmenize ve rutinlerinize çok dikkat etmeniz gereken bir süreçte olacaksınız. Bunun yanı sıra iş hayatınız ve günlük rutinlerinizle alakalı beklenmedik gelişmeler olabilir. E, aniden bir işe girmeye kalkabilirsiniz. Sürpriz bir iş teklifi alabilirsiniz. E, veya aniden işten <laughs> ayrılmaya karar verebilir, istirahate çıkmaya karar verebilirsiniz sevgili ikizler. Güzel bir dönem olmasını dilerim. Hoşça kalın. Merhaba sevgili yengeçler. Sevgili yengeç burçları, Venüs-Uranüs etkileşimini on bir beşinci ev aksınızda yaşayacaksınız. Bu da özellikle aşk hayatınızla alakalı beklenmedik gelişmelerin olabileceğini işaret ediyor. Belki yalnız yengeç burçları asla hayatlarında kestiremeyecekleri bir aşka yelken açabilirler. Çok farklı, çok marjinal bir ilişki olabilir bu. Veya toplumun, e, sosyal çevrenin kabul etmeyeceği tarzda bir ilişki olabilir. Bunun yanı sıra e, bir projenizle alakalı beklenmedik bir gelişme yaşanabileceği gibi aynı zamanda risk alarak spekülatif yatırımlara paranızı e, entegre ettiyseniz bu alanlarda da beklenmedik sürprizlere açık olmanız gerekiyor. Kariyer gelirlerinizin değişkenliği sizi biraz zorlayabilir. Çok fazla risk almamaya çalışın. Her zamankinden fazla kendinize güvenebilirsiniz. Bu da e, makul riskler almanız gerektiğini gösteriyor açıkçası. Güzel bir süreç dilerim. Hoşça kalın. Sevgili Aslan burçları, Venüs Uranüs etkileşimi dört ve onuncu ev aksınızda meydana gelecek. Bu biraz kritik. Özellikle yükselen derecesi on dört derece civarında olan Aslan burçları biraz zorlanabilirler. E, bu süreçte ev, yuva, aile yaşantınız ve toplumsal yaşantınız arasında bir dengesizlik olabilir gibi gözüküyor. İş hayatınızda güzel sürprizler sizi beklese de e, aşırı işkolik tavırlarınız evinizde, yuvanızda, ailenizde özellikle beklenmedik gelişmelerin sebep olabilir. Bunları hemen yakıp yıkmamaya çalışın. Aile bağlarınıza daha çok sahip çıkmaya çalışın bu süreçte. Çünkü biraz daha sanki ailenin o sorumluluğundan kurtulmak isteyeceğiniz bir süreçte olacaksınız. Belki işiniz dolayısıyla aniden bir taşınma gündemi de cereyan edebilir gibi gözüküyor. Güzel bir dönem olmasını dilerim. Hoşça kalın. Sevgili Başak Burçları, Venüs Uranüs etkileşimi üç ve dokuzuncu ev aksınızda meydana gelecek. Ee, bu aksa baktığımız zaman özellikle haberleşme ve iletişimle alakalı konular gündeme gelebilir gibi gözüküyor. Ani alacağınız haberler söz konusu olabilir. Seyahatleriniz ve eğitimleriniz, uzaklarda bulunan kişilerle alakalı gündemleriniz varsa burada beklenmedik gelişmeler, sürpriz gelişmeler ortaya çıkabilir gibi gözüküyor. Aniden bir seyahate de çıkmaya karar verebilirsiniz. Eğitim hayatınızla alakalı ani durumlar da ortaya çıkabilir. Hatta yargısal bir süreciniz varsa burada beklenmedik bir gelişme de ortaya çıkabilir gibi gözüküyor. Yanlış anlaşılmalara karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle yakın çevre ilişkilerinizde biraz daha temkinli olması yerinde olacak gibi. Yurt dışı veya hukuksal süreçlerle alakalı çok fazla risk almamaya çalışın bu dönemde. Güzel bir süreç olmasını dilerim. Hoşça kalın. Sevgili terazi burçları, Venüs Uranüs etkileşimi iki ve sekizinci ev aksınızda meydana gelecek. Burada evet sizin kazançlarınız güzel ve makul bir şekilde artacak olsa da başkalarının borçları veya ekstra borçlar, ödemelerle alakalı bazı sürpriz gelişmeler olabilir gibi gözüküyor. Başka insanların sorumluluğunu üzerinize almanız gerekebilir. Bu biraz sizi yorabilir. Özellikle ameliyat, operasyon gibi ani gelişebilecek durumlara karşı temkinli olunması gerekiyor. Harcamalarınızı, ödemelerinizi teyit edin ve kontrol edin mutlaka. Güzel bir süreç olmasını dilerim. Hoşça kalın. Sevgili Akrep burçları, Venüs Uranüs etkileşimi bir ve yedinci ev aksınızda meydana gelmekte. Özellikle eşiniz, partnerinizle alakalı beklenmedik gelişmeler cereyan edebilir. Onun hayatında sürpriz durumlar ortaya çıkabilir ve bir şekilde siz de ona uyum sağlamak zorunda kalabilirsiniz. Karşınızdaki kişi her zamankinden daha hoyrat, daha özgürlükçü tavırlar sergiliyor olsa da bu süreçte ipleri sizin elinize almanız ve sizin uyumdan yana olmanız gerekecek gibi gözüküyor. Güzel bir süreç olmasını dilerim. Hoşça kalın.
Sevgili yay burçları, Venüs Uranüs etkileşimi altı ve on ikinci ev aksınızda meydana gelecek. Bu aksa baktığımız zaman özellikle sağlıkla alakalı sizin de dikkatli ol- olmanız gereken bir dönem. Aniden beklenmedik e, sağlık problemleri yaşanabilir. Biraz daha bağışıklık sisteminize dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun yanı sıra iş hayatınızla alakalı veya ekibinizle alakalı beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Ee, ve siz biraz daha kendi içinize kapanmak isteyebilirsiniz. Özellikle iş ortamında gizli bir aşk, bir dedikodu, gizli bir düşmanlık ortaya çıkabilir. Kadınlarla alakalı sorunlar gündeme gelebilir gibi gözükmekte. Güzel bir süreç olmasını dilerim. Hoşça kalın. Sevgili Oğlak burçları, Venüs Uranüs etkileşimi haritanızın on bir ve beşinci ev aksında meydana geliyor olacak. Bu aksa baktığımız zaman özellikle yine sizin de aşk hayatınız, büyük hedefleriniz, risk aldığınız konular gündemde olacak gibi gözükmekte. Burada sanki aniden hayatınıza bir aşk girebilir, aniden paranızı bir yere yatırmak isteyebilirsiniz. Çok büyük bir risk alabilirsiniz sevgili oğlaklar, aman ha. Bu hafta bu riski almamaya çalışın. Her zamankinden daha fazla kısa yoldan para kazanmak, şans elde etmek, şansınıza güvenmek isteyeceksiniz ama bu hafta çok daha sağlam bir zeminde olmayacağız açıkçası. Gelirlerinizi riske atmayın, itibarınızı riske atmayın derim. Güzel bir süreç olmasını dilerim. Hoşça kalın. Sevgili Kova burçları, Venüs Uranüs etkileşimi dört ve onuncu ev aksınızda meydana gelmekte. Burada özellikle aile yaşantınızla alakalı sürpriz gelişmeler olabilir gibi gözüküyor. Dikkatli olmanız gerekiyor. Aile içerisinde e, beklenmedik hadiseler cereyan edebilir. E, yer değişimleri söz konusu olabilir. E, ve bunun yanı sıra tabii kariyer hayatınızla alakalı da bazı gelişmeler var. Takılıp kaldığınız bazı konular var gibi gözükmekte. Daha dikkatli olunması gerekecek açıkçası. Güzel bir süreç olmasını dilerim. Hoşça kalın. Sevgili balık burçları, Venüs Uranüs etkileşimi üç ve dokuz aksınızda meydana gelecek. Haberleşme, iletişim, seyahatler ve eğitim konuları gündemde olacak. Yakın çevrenizle alakalı beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Ee, çevre değiştirmek, yeni insanlarla tanışmak ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz. Bu süreçte sanki size yakın olmayan insanların daha iyi geleceği bir dönem var. Çok fazla çevrenizde haşır neşir olmak size iyi gelmeyecek gibi. Biraz hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Sürpriz haberler alabilirsiniz. Sürpriz tekliflerle de karşı karşıya kalabilirsiniz. Güzel bir süreç olmasını dilerim. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde Venüs Uranüs etkileşimini böyle özetlemek istedim sizlere. Ee, temkinli olmamız lazım, dikkatli olmamız lazım ama sürprizlere de açık olmamız lazım. Umarım her birimiz için güzel bir süreç olur. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Hoşça kalın.